Arkadaşlar, kanalımızın ilk videosu, gerçi ilk videosu değil, kanalımızı daha önceden açmıştık. Videolar tutmayınca kapattık. Umarım videoları beğenirsiniz. İyi bir dakika, seyirler değil. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Biz birazcık geciktiğimizden gemi battı.
Simit, simit,
Evet Görkem. Bu arada arkada şarkı var.
simit,
Telif yemeyiz değil mi Görkem?
ses ver.
Telif yeriz.
Simit. Hadi simit. Ses ver.
Simet. Bu arada ben buyum Hakkıcan.
Değil. Anam ölüyorum, ölüyorum.
Arkadaşlar
Görkem, şu maviler ne?
Neler?
Bunlar. Aha, beni de al. Beni de al. Aldı beni. Ben turuncu bir tane gemideyim. Kuzey yanında. Kuzey. Atla. Görkem çabuk aşağı atla.
beni de aldı.
Aha da gördüm sizi. Turuncu şey mi?
Evet, bin çabuk.
Yardım edin.
Görkem ölmezsin. Ölmek bayağı uzun, uzun sürüyor.
Yardım edin.
Bakalım. Bin çabuk.
O sen misin?
Hayır, ben değilim. Kesin troll yapıyor adam. Kız, kadın. Görkem, köşede bir tane yer var.
Nerede?
Tam da senin olduğun gibi. En öne, en uçta yer var. Camların olduğu yerde.
Ben bir tane buldum ya.
Ha, arkadaşlar bu arada abone olun bu videoda.
Abone olun, abone olun.
Abone olmak, aman abone olmanızı istemiyorum. Ya isterseniz olabilirsiniz destek amaçlı.
Herkes hani.
Bizi mutlu edersiniz.
Herkes abone olun, abone olun.
Ama ben daha çok sizi eğlendirmek amaçlı video çekiyorum. Belki ileride büyük bir YouTuber oluruz. İnşallah. Arkadaşlar çok çok kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Çok çok kusura. Aslında bakarsın. Bakın da çok çok özür dileriz.
Ne?
Editörümüz yok. Mesela oradan sonra mesela şeylerimiz yok. Sadece üçümüz varız. Yani kalitesi ekran kaydediciyle yapıyoruz. Videolarımız kalitesiz. Elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Görkem ne ara öldüm be. Neyse. Ben ikinci gemide sizi alayım. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay değil, bay bay.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci roundun başlamasına 2 dakika falan kaldı. Şimdi herkesin görüşlerini alalım. Görkem buyur. Görkem. Görkem buyur önüme. Görkem.
Tamam.
Şu adam.
Dur, internet kasıyor.
Nerede?
Görkem neredesin? Önüme gel. Önümde konuşacaksın. Aha.
Hepinize abone olun.
Görkem başladı Görkem.
Koşun koşun koşun.
Görkem ben resepsiyonuna büyük merdivene girdim.
Oklu.
Evet villam. Of, hayalimdeki gemi. Ben en yukarıya çıkacağım, botlar var.
En yukarıda mı?
Hı hı. Kurtulmamız gerek. Bu arada oyunun adı neydi? Oyunun adı neydi?
Batan gemi.
Evet, bakayım.
Nasıl baktım?
Zaten bakıyorum.
O havuz varmış.
En altta
Aa, havuz çok derinmiş var ya. Üf. Gemi yan yatıyor.
Giderim var ya.
Nasıl çıkacağız?
Burada eşya bile yüzer.
Yüzemez.
Hayır, boğulmaz. Bıraksak.
Hayır hayır yüzemezler. Oğlum sen ne diyorsun? Babam boğulur orada.
<laughs>
Çok derin orası.
Ben çıktım dışarı.
Aha dışarıdayız.
Su içmeye en güzel içecek oralet.
Hayır, muzlu. Arkadaşlar oralet kivili mi daha güzeldir, muzlu mu?
Yorumlara yazın.
Ben muzlu diyorum.
Arkadaşlar.
Mertila.
Öyle kim ya?
Bu arada Mertila ile şey kavgası çıkartmayayım şimdi de.
Oralet kivili.
Aha ben gemiye ulaştım.
Nereden?
Nereden mi? Orta katta Görkem.
Gördüm. Bro.
Bana ne, ben kullanacağım. Bana ne.
Gemi batıyor.
Görkem bu arada bunları nasıl indireceğiz?
Çarpma. Adama in de nazikçe iner. Gumball da öyle diyor.
Kardeşim yavaşça inersin.
Ana!
Bu arada arkadaşlar nasıl desek arkaya şarkı açtık ama daha sonra ama sadece Dreams şarkısını açtık.
Görkem ne?
Dream Speedrun müziğine. Değiştiririz ya birazdan.
Yani istiyorsanız.
Arkadaşlar ne olursunuz.
50 abone geçince canlı yayın gelecek bir tane.
Ama onun için.
Arkadaşlar net bir şekilde söylüyoruz. 100 abonede en küçük kardeşimin yüzü, 200 abonede ortancı kardeşimin yüzü ve 1000 abonede benim yüzüm gösterilecek. Bu arada yani illa abone olmanıza gerek yok dediğim gibi videonun başında. Eğlendirmek için yapıyorum. Şarjım az kalmış. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Benim kankam
Görkem.
Mustafa, Mustafa, Mustafa'm benim Mustafa. Kankim çok özledim ya.
Şöyle ben bu gemiyi indireyim de oradan sonra sizi göstereyim.
Nereden göremiyorum ben?
Evet arkadaşlar bir türlü şunu indiremedim.
Senin olduğun gemideyim ben.
Biniliyor ama adamın biri
Ay.
Şurada düğmeler var.
indirdi.
Düğmelere basacaksın.
Bassana.
Bana ne, ben siz Tamam bak.
Nerede düğmeler? Seni oradan alacağım ben. Düğme yok.
Hani kırmızı var ya.
Abicim.
İplerin orada.
Kardeşim beni nazikçe indirir misin aşağı? Oğlum siz direkt bıraktınız. Gemi komple bu. Batınca havalanacak bu. Ya havalanacak ya da öleceğiz. Öleceğiz.
Ben ilk önce o ipi bıraktım da ötekisi olmuyor. Oraya gitti.
Ötekisinin iç içine girdi. Olmaya çalışıyorum. Öteki de bırakıldı. Gemi kımıldamıyor karada olduğumuz için. İyice bassın gelir. Size sen neredesin?
Abi sıcak. Video kaydı devam mı?
Devam devam şu anda.
Abi sıcaktır gelmişim.
Hadi be kardeş.
Abi sıcaktır.
Ben dışarıdayım ve gidiyorum.
Otobüse bindim. Uuu, abi sıcaktır.
Ben şarkı.
Abi sıcaktır gelmişim. Abi sıcaktır. Bu gemi şeyin altına iniyor mu ki?
İniyor gibi ama.
İnsan.
Ben 2 dakika şarkıyı değiştireyim.
Değil mi? Bir şey.
Speedrun çok sıktı. Eyvah! Neye bastık? Gemi fırlat artık, fırlat. Ah, bugün ne kadar da güzel bir gün. Sanırım bugün biraz türbülanslı geçiyor.
Anasını satayım.
Şöyle televizyonumu izleyeyim. Ay uykum geldi.
En tepesindeyim.
Bari birazcık da uyuyayım.
Vuruyor. Geliyor asla.
Ah, ne oluyor ya? Allah boğulacağız. Boğulacağız. Gemi çok kötü yatıyor. Gemi batıyor. Boğulacağız. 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 Allah. Ama uykum geldi. Uykumdan asla vazgeçmem.
Sinek gibi şeyim abi.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Kanolar. Görkem.
Ne?
Kız, kız, kız. Levi, Levi, bizi al, Levi. B'ye gidip oyunun boynunda gidi.
Atmış mı?
Kız bizi al.
O nerede?
Görkem sarı kız görmedin mi? Aa sen neredesin?
Ben buradayım. Tepesinde. Aha.
Kano in artık.
Anasını satayım.
İnmiyor, biz iniyoruz.
Şöyle öldür.
Ham. Ham aham. Oğlum kusayım mı? Daha ne istiyorsun?
Sen neye girmiştin? Köprü mü ne?
Allah ne verdiysin.
Büyük köprü değil mi?
Görkem en uca gir, en uca.
Ben en önce çıkmaya çalışıyorum.
Aa seni gördüm. Görkem bir zıpladın mı şeyi boylarsın.
Ne? Nerede?
Baksana burada bir zıpladın mı aşağı kayıyor.
Çıkamıyorsun.
Ölme.
Ölmeye yaparsan.
Kenardan çıktım. Titanic o. Silver. Kere kurtu var. Lan sivrisinek var.
Ben onu dedim. Bir sene yapmak dedim. Türk şartelleri indirsek ne olur? Minecraft'ı. Yoksa Minecraft çeker. Roblox.
Kaşındım. Gemi battı. Düştüm. Allah kahretsin. Öleceğim, öleceğim. Yapma abi. Abi. Daha çok geçim. Yeneceğim. Öldüm. Görkem yanıma gel.
Öldüm.
Görkem kapanış yapalım. Gel neredesin?
Kuzey nerede?
Arkama. Kuzey dedim ya ondan çıktı.
Niye?
Gel Görkem buraya gel.
Bizim arasımızda
Yan yana dur. Şöyle.
Sigma.
Evet arkadaşlar, eğer bu tarzda videoların gelmesinin devamını istiyorsanız sadece Hayır, sadece yorumlara yazın.
Abone olun, abone olun, abone olun.
Abone isteyen olabilir. PUBG belki videosu gelir.
Evet, PUBG.
Minecraft tek başıma gelir çünkü orijinalini almamızı biraz sıkıntı.
Evet. Birleşemiyoruz. Birleşsek hepimiz oynarız.
Ben birleştirmeyi bilmiyorum biraz. Tek blok oynuyoruz bazen.
Google'da bakarım.
Skyblock.
Skyblock. Tabi orijinal Minecraft değil.
Ben de atarım.
Mesela. Başka ne oynarız? PD PXD X.
PDX, PDX.
Oradan sonra başka PUBG yok.
PUBG Mobile.
Ben Skyblock'u tek başıma Atarım.
O ben misafir dedim. Yani anlayacağınız online tüm oyunlarda oynayacağız.
Hakikaten Dors'ta oynarız.
Aynen, korku oyunu da gelebilir.
Korku oyunu çok gelmez ama.
Ama sadece üçümüz değil. Kuzenimiz gelebilir mesela.
Toprak. Hakikaten toprak gelince Doors
Emirhan abim diyorum.
Anne. He.
Beni PUBG'den hesap açarsa Emirhan abimden açarız.
Emran abi. Emran abi PUBG. Üf. Emran abi PUBG'de bir güzel.
Görkem. Son olarak Görkem.
O.
Son olarak şöyle yapacağız. Görkem bana bak.
Bir de
Emojilerden şu yapacağız. Hadi. Aynı anda.
Küfür edeceğiz mi?
Hayır. Hazır mısın?
Dur.
3 numara. 1, 2, 3. Ve bay bay. No.
No. Hadi görüşürüz.